Herkese merhaba. Arkadaşlar bu videomuzda kimya bilimi ünitesini bitiriyoruz artık. Laboratuvar kuralları ve güvenlik işaretlerinden bahsedip konumuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Ünitemizi bitireceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Şimdi gençler biliyorsunuz kimyanın vazgeçilmez bir parçası laboratuvarlar. Ve laboratuvarda uyulması gereken kurallar var gençler. Çünkü kimya laboratuvarlarında toksik, yanıcı, yakıcı, aşındırıcı, patlayıcı özellikle birçok kimyasal madde var. Ve bunlarla beraber kesici, delici, elektrikli de birçok araç gereç var ve tehlikeliler. Bu yüzden bu kurallara uygun çalışılması gerekiyor. Laboratuvarda kullanılacak cam malzemeler, araç gereçler, elektrikli cihazlar bunlar çok iyi tanınmalı arkadaşlar. Yani ne kullandığınızı bilmelisiniz. Deneylere başlamadan önce mutlaka o deneyle ilgili bilgi sahibi <laughs> olmanız lazım. Yani ne yapıyorsunuz yani onu bir bilin, değil mi? Buna göre o deneye göre koruyucu önlük, eldiven, gözlük gibi materyaller kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Açık yaranız varsa mutlaka kapatmanız gerekiyor. Çünkü o yarayı çok daha kötü yapabilir. Bu yüzden açık yaralar kapatılmalı. Çocuklar kimyasal maddeler tadılarak, koklanarak sakın, sakın. Yani sakın bunları bir bakayım bak bu neymiş, yok efendim bu neymiş sakın. Çok tehlikeli arkadaşlar. İlk ve son <laughs> tadışınız ya da ilk ve son koklayışınız olabilir. O yüzden asla kimyasal maddeleri tadarak, koklayarak tanımaya çalışmayacaksınız arkadaşlar. Üzerinde mutlaka etiketi olan şeylerle çalışmak zorundasınız. Elle asla temas etmemelisiniz. Çünkü ciddi korozif ya da aşındırıcı etkili toksik maddeler olabilir. O yüzden tatmıyoruz, koklamıyoruz, dokunmuyoruz. Tamam mı? Üzerine bakıyoruz sadece. Üzerinde etiketi olmayan maddelerle çalışmıyoruz. Gerçekten arkadaşlar o kadar tehlikeli. Bakın amonyak biliyorsunuz zayıf bir baz. Ve yani hani zayıf baz ya böyle çok ciddi etkileri olacak falan diye düşünmeyip ben şahsen laboratuvarda çalışırken çok ciddi etkilere sebep olduğunu gördüm. Çocuğun bir tanesi, öğrencinin bir tanesi direkt burnuna götürdü ve çocuğu arkaya doğru fırlattı. Tamam mı? Sakın arkadaşlar, gerçekten o kadar tehlikeli ki. Yani ileride üniversitede de yaşayacaksınız bunları. İnşallah üniversitede de bir laboratuvar çalışmasına katılacaksınız. Asla tatmıyoruz, koklamıyoruz. Elle temas etmiyoruz, dokunmuyoruz.
Evet, kırık, çatlak, kirli cam gibi eşyaları kullanmamalıyız. Çünkü üzerinde mutlaka bir şeyler kalmıştır. O da bir sonraki deneyi illaki etkiler. Laboratuvar ortamı kesinlikle iyi havalandırılmalı ve laboratuvarda kesinlikle hiçbir şey yiyip içilmemeli arkadaşlar. Sıvılar pipetle alınırken puar <laughs> kullanılmalı. Puar dediğimiz şey pipetin ucuna takılan böyle bir balon gibi bir şey. O balonu sıktıkça sıvı yukarıya doğru çıkar arkadaşlar. Sıktıkça sıvı yukarı, yani sakın ağzınızla bunu çekmeye çalışmayın, tamam mı? Yani hem ağzımıza kaçabilir hem solunulması belki çok tehlikeli bir maddedir. Kesinlikle ağızla çekilmemelidir. Burası çok önemli. Kimyasal madde bulunan şişeler etiketlenmeli. Kimyasallar rastgele karıştırılmamalıdır. Çünkü tepkimeye girebilirler. Toksik gazlar açığa çıkabilir. O yüzden karıştırmamamız gerekiyor. Laboratuvarda başkalarının dikkatini dağıtıcı hareket, şaka, bunu çok yapıyoruz. Nedense bu lise, özellikle lise laboratuvarlarında ama o kadar tehlikeli ki arkadaşlar, size anlatamam. Yani bir arkadaşa şaka yapacağız diye Allah korusun yani çok ciddi zararlara sebep olabilir. Oyun oynamamalıyız arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız. Yani kimyasallar öyle şakaya gelecek maddeler değiller arkadaşlar. Acil durumlarda kullanılacak ilk yardım araç gereçleri kontrol edilmeli ve yerleri bilinmelidir. Yani yangın söndürücü gibi ya da ilk yardım seti gibi neredeler, hemen ulaşabileceğimiz bir yerdeler mi? Yani bunların yerlerini bilmemiz gerekiyor. Organik çözücüler ve atıklar lavaboya dökülmemeli. Çünkü hem çevre kirliliğine sebep olurlar hem lavaboları tıkayabilirler. Eter, aseton, alkol, bakın bunlar hep uçucu maddeler ve baygınlığa <laughs> sebep olurlar. Ayrıca bir de çok ciddi yanıcı maddeler bunlar. O yüzden uçucu ve yanabilen maddeler açık alevden uzak tutulmalı arkadaşlar. İki tane karikatürize edilmiş laboratuvar kazası var. Laboratuvar kazalarına karşı kuralları bilmek ve uygulamak gerçekten önemli arkadaşlar. Çünkü çok ciddi zarar verebiliyor bu kazalar. Ve şunu unutma, önemli bu. Hiçbir zaman asit üzerine su eklenmemeli. Gördüğünüz üzere ilk ve son <laughs> eklemeniz olabilir. Yüzünün yarısı gitmiş. Yani asit üzerine su eklerseniz gençler, bu egzotermik bir tepkime. Asidin üzerine düşen su birdenbire buharlaşabiliyor ve asitle beraber sıçrayabiliyor. O yüzden hem buharı yakar hem de o sıçrayan asit yakar. Bu yüzden tehlikeli. Evet, tabii şimdi dedim ya biraz önce, yani mutlaka etiketli güvenlik önlemlerinin, işaretlerinin olduğu şişeler ya da malzemeler kullanılmalı. Tabii bu malzemelerin üzerindeki güvenlik işaretlerinin anlamlarını da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada bu işaretler daha önce sınavda çıktı. Yani buradan da soru geldi zamanında. Bunları da hem sınav açısından hem de günlük hayatta karşımıza, yani laboratuvardaki çalışmalarımız açısından bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir işaretimiz var. Bu işaret ne demek? Hemen yazalım.
Bu arkadaşlar tahriş edici maddeler demek, tamam mı? Bu işareti gördüğünüzde bilin ki o malzeme, bu işaretin bulunduğu malzeme tahriş edici bir özelliğe sahip. Tahriş edici maddelerin üzerinde mutlaka bu uyarı işareti bulunur arkadaşlar. Zehirli, yakıcı, yanıcı ve patlayıcı olmadığı halde, tamam mı? Deri veya göz ile temasında kaşıntı, kızarıklık veya alerjiye neden olabilen maddeler tahriş edici olan maddeler. Bu maddelerle çalışırken mutlaka eldiven kullanılmalı. Buharlarını solumaktan kaçınmalısınız arkadaşlar. Çünkü alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor. Solunum yollarını etkileyebiliyor arkadaşlar. Evet gençler, bu işaret anlayacağınız üzere bir patlama işareti. Yani patlayıcı maddeler üzerinde bu işareti görürsünüz. Eğer madde bir patlayıcı madde ise mutlaka bu etiketin üzerinde olması lazım. Gerekli önlemler alınmadığında veya yanlış kullanıldığında patlamaya neden olabilecek maddelerde yer alan bir güvenlik işareti. Arkadaşlar bu maddeler kıvılcım, ısı, alev, darbe, sürtünme gibi etkilerle patlayabilir. Nitrogliserin gibi, TNT gibi, trinitrotoluen gibi patlayıcıların üzerinde mutlaka bu işaret bulunur. Evet, bu da bir diğer güvenlik işaretimiz. Bu arkadaşlar yanıcı madde demek, tamam mı? Yanıcı. Şimdi buna çok benzeyen bir işaret daha var. O da yakıcı madde. İkisi çok karıştırılır zaten. Şimdi onu da göstereyim size. Bakın gençler, bu yanıcı madde, bu da yakıcı madde. Bakın birbirlerine çok benziyorlar. İkisinde de böyle alevler falan çıkıyor her ikisinin de yanında. Fakat burada şu güvenlik işaretinin şunun ortasında bir O harfi var. Görüyor musunuz? Tam yuvarlak. Bu O harfi oksijeni sembolize ediyor. Oksijen biliyorsunuz ki yakıcı bir madde. Tamam mı? O2 yakıcı. O yüzden bunun ayrımını yapabilirsiniz. Eğer ortada bir O harfi varsa böyle bunun gibi. Bu bir yakıcı madde. Eğer burada ortada düzgün bir O harfi yoksa, bakın burada herhangi bir O harfi yok. O yüzden bu yanıcı bir madde, yakıcı bir madde değil arkadaşlar. Şimdi yanıcı maddelerin özellikleri nelermiş? Tutuşma sıcaklığı düşük olduğu için kolay tutuşabilen, uçucu ve genellikle sıvı haldeki maddelerdir. Yanıcı maddelerin üzerinde eğer bir de F+ varsa mutlaka bu yol açacağı yangın çok daha büyük boyutta ve söndürülmesi çok daha zordur. Buna daha da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Benzin, tiner, alkol, aseton gibi organik kökenli birçok madde üzerinde bu işaret mutlaka yer alıyor. Bu işareti taşıyan maddelerin yakıcı maddelerle bir araya <laughs> getirilmemesi gerekiyor. Tamam mı? Tabii yanıcıyla yakıcıyı yan yana koymamak lazım. Evet, yakıcı ne demiştik? Ortada bir O harfi varsa şurada Bu oksijeni sembolize ediyor ve biz bu O harfinden yani oksijenden bunun yakıcı olduğunu anlıyoruz. Yanıcı olmadıkları halde kağıt, ahşap, plastik gibi yanıcı maddelerle temas halinde bu maddeleri tutuşturabilen ve ateşi şiddetlendiren maddeler yakıcı maddeler arkadaşlar. Hidrojen peroksit, oksijen, klor, nitrik asit, kalsiyum karbonat, amonyum nitrat, bunlar arkadaşlar yakıcı maddelerdir ve bu tür kimyasalların üzerinde mutlaka bu güvenlik işareti bulunur. Evet, yine şurada korkunç bir <laughs> sembolümüz var, kuru kafa. Kuru kafa tehlikeli arkadaşlar. Çocuklar, ağız, solunum veya deri yoluyla vücuda alındığında zehirli etkisi bulunan ve etkileştiği bölgeyi tahriş edebilen maddeler toksik maddeler. Zehir etkisi fazla değilse T işaretinin yanında plus bulunmuyor. Eğer fazlaysa T plus oluyor arkadaşlar. Bu maddeler yanıcı, yakıcı, patlayıcı özellikte değiller. Unutma. Bunlar sadece zehirli maddeler. Toksik maddelerle çalışırken ortam iyi havalandırılmalı. Mutlaka önlük, eldiven, gözlük gibi ekstra araç gereçler kullanılmalı arkadaşlar. Eğer böyle bir maddeyle, toksik bir maddeyle temas edersek mutlaka acilen tıbbi bir yardım almamız gerekiyor. Peki toksik maddeler hangi maddelerin üzerinde etiket olarak bulunmalı? Hidrojen sülfür gibi, etilen amin gibi maddelerin bulunduğu kapların üzerinde mutlaka toksik işareti bulunmalı arkadaşlar. Evet, bir de böyle bir laboratuvar güvenlik önlemi işaretimiz var. Bu da radyoaktif madde olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar. Radyoaktif maddeler de yine ciddi zararlı etkilere sahip olan maddeler arkadaşlar. Bu maddeler radyoaktif ışınlar yayarak canlı dokularda geri dönüşümü olmayan, hasar veren ve kanserojen etkiye sahip maddeler. Genelde bu hastanelerde röntgen çekimlerinde falan görürsünüz. Kapının üzerinde kocaman bu işareti görürsünüz gençler. Yaydıkları ışınlar gözle görülmez ve etkileri çoğu zaman hissedilmez. Hemen hissedilmez. Yani süreç içerisinde görüyorsunuz da. Bu nedenle sinsi bir tehlike oluşturabilirler. Bu tehlikeli. Bu işaretin bulunduğu bölgelerde dolaşılmamalı, koruyucu giysiler kullanılmalıdır arkadaşlar. Gerçekten radyoaktif ışınlar çok ciddi zarar veriyor hücrelere. Hücrelerin mutasyona uğramasına sebep oluyor. Yine gençler şöyle bir laboratuvar işaretimiz var. Güvenlik işareti. Bu da arkadaşlar korozif, yani aşındırıcı maddeler demek.
İnsan vücudunda cilt, göz, solunum yolları gibi insan vücudundaki bölgelerde kağıt, kumaş, metal veya cam malzemelerde aşındırıcı etkisi bulunan maddelerdir arkadaşlar. Asitler ve bazlar korozif maddelerdir. Yani aşındırıcı maddelerdir. Mesela hidroflorik asit cam üzerinde aşındırıcı olduğundan plastik kaplarda saklanabilir. Hidrojen florür cam kapta saklanamaz. Çünkü cam kabı aşındırır arkadaşlar. Bütün asit ve bazlarda mutlaka bu güvenlik işareti olmak zorunda. Evet arkadaşlar, bir diğer güvenlik önlemi işaretimiz de bu. Bu da zaten <laughs> gördüğünüz üzere ne yazık ki burada ölen bir balık var. Bu da çevreye zararlı olduğunu anlatan bir güvenlik işareti. Doğrudan çevreye atıldığında doğada parçalanmayan, ekolojik sisteme zarar veren ve zararları etkileri uzun yıllar devam eden maddeler arkadaşlar. Bu maddeler ne yazık ki su ve toprak kirliliğine sebep oluyorlar. Çevreye zararlı maddelerin atıkları lavaboya, çöplere, toprağa, deniz, göl ve akarsulara kesinlikle atılmamalı. Özel biriktirme kaplarında saklanmalı arkadaşlar bu maddeler. Evet, şu soruya bir bakalım arkadaşlar. Bir Açelya diye bir öğrencimiz kendi el dezenfektanını yapmak istiyor evde. Tamam mı? Kimya öğretmeninden aldığı tarifte belirtilen miktardaki etil alkol, bakın alkol kullanıyor, gliserin, lavanta yağı ve saf suyu karıştırarak bir el dezenfektanı yapmaya çalışıyor. Karışımda bulunan etil alkolün tahriş edici ve yanıcı özellikte olduğunu öğreniyor. Yanıcı ve tahriş edici arkadaşlar. Yaptığı karışımı koyduğu şişenin üzerine hangi güvenlik işaretlerine ait stickerları yapıştırmalı? Tamam mı? Buna bulacağız arkadaşlar. Ve etil alkolün tahriş edici ve yanıcı özelliği var. Buna dikkat edelim. Evet gençler, bu birinci işaret tahriş edici söylemiştik zaten. Tahriş edici. O zaman bunu mutlaka kullanmalı. Bu yanıcı değil, yakıcı. Bakın üzerinde oksijen var. Görüyorsunuz değil mi? Şu yuvarlak yakıcı olduğunu gösteriyor. Bu olmaz. Bu patlayıcı özellikte bir madde. Patlayıcı maddeler yok. Etil alkol patlayıcı bir madde değil. Tahriş edici ve yanıcı. Bu da gitti. Bu da arkadaşlar korozif, yani aşındırıcı etki var demek. Fakat bu madde korozif bir madde de değil. O zaman bu işareti koyması uygun olur. Sadece bir olmalı cevabımız.
Evet arkadaşlar, güvenlik amaçlı uyarı işaretleri ve anlamlarını bir inceleyelim beraber. Şimdi eğer şöyle bir güvenlik işareti görürsek bu şu demek oluyor gençler. Cam malzemelerle çalışılacağından bu deney sırasında ani ısınıp soğumamasına ve çarpmamaya dikkat edilmelidir. Evet, burada gördüğünüz üzere ısıyla ilgili bir durum var. <laughs> Elimiz yanabilir. Isıtıcı ya da sıcak yüzeyde çalışılacağından el veya diğer organların yanmamasına dikkat edilmelidir. Böyle bir uyarı işaretiyle karşılaşırsak bu şu demek arkadaşlar. Kimyasal maddelerle çalışılırken hangisiyle çalışıyorsanız artık gerekli tedbiri almamız gerekiyor. Burada gördüğünüz üzere şurada bir kan var. Görüyorsunuz bir damla kan. Yani kesici ve delici gereçler kullanılacak bu deney esnasında. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var diyor bu uyarı işareti. Burada da yine gözlüğe dikkat çekilmiş. Diyor ki çalışma ortamındaki toz, buhar ve şiddetli ışık gibi durumlardan gözün korunması gerekir. Bu yüzden gözlük takın diyor. Tamam mı? Burada da arkadaşlar yanıcı bir şey var. Görüyorsunuz yanan bir madde. Yani yapılacak işlemlerde yangın güvenliğini sağlamamız gerektiğine dair bir uyarı işareti. Burada arkadaşlar kauçuk eldiven kullanmamız gerektiğine dair bir uyarı işareti var. Burada da önlük tulum kullanmamız gerektiğine dair bir uyarı işareti var arkadaşlar. Ve son olarak şöyle bir uyarı işaretiyle karşılaşırsak bileceğiz ki elektrik kullanımında oluşabilecek zararlara karşı bir tedbir almamızda fayda var diyor bu uyarı işareti. Evet, şimdi şu sorulara bakalım arkadaşlar. Neler sormuşlar bakalım. Kimya laboratuvarında çalışırken yukarıdaki kurallardan hangilerine uyulmalıdır? Önlük ve kapalı ayakkabı tabii ki giyilmeli. Çünkü üzerimize kimyasal maddeler sıçrayabilir arkadaşlar. Çalışılan maddelerin şişeleri etiketlenmeli. Neyle çalışacağımızı bilmemiz lazım. Ona göre gereken önlemleri almamız lazım. Kimyasal maddeler koklanmamalı ve tadına bakılmamalıdır. Daha önce de söyledik. Kesinlikle yapılmaması gereken iki önemli şey. Yani üçüne de uymamız gerekiyor laboratuvarda çalışırken arkadaşlar. Evet, üzerinde yandaki uyarı işareti bulunan bir X maddesi ile ilgili. Şimdi bu uyarı işareti neyi ifade ediyordu bize? Bu maddenin yanıcı olduğunu ifade ediyordu arkadaşlar. Yakıcı değil. Tamam mı? Yakıcı değil, yanıcı. Oda şartlarında katı sıvı gaz halde bulunabilir. Bu işaretle bir ilgisi yok.
Yani bu evet maddeler oda şartlarında katı sıvı gaz halde bulunabilir ama biz bu işaretten bunu çıkaramayız arkadaşlar. Tiner, alkol, LPG gibi bir madde olabilir. Evet, bu doğrudur. Neden? Çünkü bu bahsettiği maddeler organik maddeler ve organik maddeler yanıcı maddelerdir arkadaşlar. O yüzden yalnız 3 olacak cevabımız. Evet arkadaşlar, böylece kimya bilimi ünitesini bitirmiş olduk. 5 video yayınladık bununla ilgili. Şimdi bundan sonra ne yapıyorsunuz? Hemen oturup arkadaşlar TYT Aydın Soru Bankası'nda kimya bilimi ünitesindeki bütün soruları çözüyorsunuz. Ve bu sorulardan yapamadıklarınızı bana mutlaka bir şekilde Instagram'dan ya da Telegram'dan ulaştırıyorsunuz. Neden? Çünkü yapamadığınız soruları haftaya çözeceğiz. O yüzden arkadaşlar sorularınız önemli. Çok efektif bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Çünkü yapamadığınız sorular üzerinde, anlamadığınız yerler üzerinde durduğumuz müddetçe ancak öğrenme kalıcı gerçekleşebilir. Bu yüzden mutlaka arkadaşlar bana bir şekilde ulaştırın lütfen sorularınızı. Bunun haricinde yine anlamadığınız yerler olduğunda videonun altına yorum kısmına da yazabilirsiniz. Mümkün olduğu müddetçe, zamanım olduğu müddetçe zaten cevaplıyorum arkadaşlar. Videoların açıklama bölümünde hepsinde bu anlattığımız şeylerin PDF'leri mevcut. PDF'lerin çıktısını alın. Videolardan önce, yani TYT programına başlamadan önce bir çalışma programı adı altında bir video yayınladım. Eğer onu izlemediyseniz onu izleyin. Çünkü orada bütün bir yıl boyunca nasıl bir çalışma yapacağımızı anlattım arkadaşlar. O yüzden oradaki programın da çıktısını alıp eğer duvarınıza asarsanız bütün bir yıl boyunca nasıl gideceğimizi oradan da izlersiniz gençler. Tabii kanalıma abone olup bildirimleri de açıyorsunuz. Çünkü bildirimlerde ne demiştim? Daha önce de söyledim. Toplulukta bazı şeyler paylaştığımda bazen görmeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka abone olup bildirimleri açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Atomun yapısıyla devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.